E, gerekiyorsa yapılsın, gerekmiyorsa da yapılmasın. Vatandaş mağdur edilmesin diye düşünüyorum.
Alıyorum.
Ben ev yapımı, hanımım evde yapıyor.
Evde yapıyorum.
Evet.
Valla doğru bulmuyoruz ama yapılmasaydı daha iyiydi. Yap, yap, yani şey yok, denetim yok. Bir şey yok. Ondan sonra herkes kendi kafasına göre, yalnız ekmek değil. Bütün esnaflar kendi kafasına göre zam yapıyor. Denetim yok, bir şey. Belediye karşı mı çıkıyor? E valla durdursalar iyi olur yani fakir fukara için. Benim için fark etmiyor. Ben evimde yapıyorum, ekmeğimi yiyorum.
Aynen bak.
Abi basınlar cezayı. Yani ben mi yazacağım ceza?
Aynen. Tabii.
Her şeye zam geldi, sadece ekmeğe değil ki. Yapılacak bir şey yok yani. Şu anda biz devletimize destek veriyoruz. Başka bir şey yok. Hiç tüketmiyoruz.
Ev günde kaç tane alıyorsunuz ekmek?
Almıyoruz.
Ekmek almıyorsunuz.
Yok.
Peki bak.
Sadece biz şey almışız, e, buğday unu almışız.
Evet.
Ondan ara ara ekmek yapıp yiyoruz. Ekmek.
Ekmeğe zam geldi.
Ek
Sadece ekmeğe gelmedi ki her şeye geldi.
evet geçen ay da suya gelmişti.
E, yapacak bir şey yok. Az tüketiyoruz. Yani e, şey, sağlıklı beslenme adına az tüketiyoruz.
Az tüketiyoruz.
Evet.
Kötü mü oldu ekmeğe zam gelmesi?
Yani şöyle, ekmeğe zam gelmesi iyi bir şey değil tabii ki. Temel gıda maddesi özellikle orta gelirin altındaki vatandaşlar için ama bütün her şey zamlanınca yapacak bir şey yok. Onlar da insan çalıştırıyor. Un fiyatı artıyor, bilmem ne artıyor. Öyle olunca ekmek fiyatı da otomatikman artıyor. Biz iki günde bir tane filan.
İki günde bir tane.
Hı hı.
Peki.
Valla ben Malatyalı değilim. Elbistan'dan, Elbistanlıyım. E, buraya da e, hastaneye geldik.
Hastane.
Ancak ekmeğe zam gelmesi iyi bir şey değil. Tabii ki kötüdür. Ama fırıncıların da maliyeti arttıysa onların da yapacak bir şey yoktur. Yani Türk milleti olarak ekmeği yoğun tüketen bir milletiz.
Günde kaç tane alıyorsunuz ekmek?
Günde üç tane ekmek alıyorum ben.
Günde üç tane ekmek alıyorsunuz.
Evet.
Oldu.
Ben ne bileyim yavrum, iyi düşüneyim neden ben.
Peki ek
Ekmekten ucuz bir şey yok yani ya.
evet.
Ha. Belediye yüz on kuruş alayım ben, belediyeden alayım ben. Belediye ekmeğini alayım. Vallahi biz üç kişiyik, dört tane gidiyor, beş tane gidiyor, belli olmuyor ki o. Vallahi bilmeyeyim, kötü oldu yavrum. Elbette yirmi beş kuruş, ben yüz on kuruş alayım belediyeden. Orada kırk kuruş fazla var. Ben nasıl vereyim? Emekli adamım ben. Bir de maaşım düşük.
Maaşımız çok düşük yani ya. He. Canın su olasın. Bir ekmeğe ayda iki yüz üç yüz lira oraya gidiyor. iki üç yüz lira doğal gazdır, sudur. üç yüz dört yüz el, aylık yarısı gidiyor zaten. Ha. Öteki de ekmeğe, yemeğe, işte mutfağa, suya gidiyor. He, iki yüz lira para alayım, iki milyon para alayım. Ne gider bana? Bitti.
Vallahi düzgün pişirirlerse bir şey yok. İki buçuk lira bir zam koymuşlar. Büyük değil ama. Hile hurda çok. Katkı maddesi, efendim, içinin kabartma tozu, doksan gramaj. Ne olacak? Olay günde dört beş sene gidiyor.
Dört beş sene
Evet, evet. Bizim gene emekli maaşımız var, borcumuz da var. elli milyar da borcum var bankaya. Ama bankadan çek, öte yandan çek, öyle öyle geçiniyoruz.
Gerekli bir zam olduğunu düşünüyorum. Çünkü şimdi e, şöyle bir durum var. Üretimden dolayı, çalışanlardan dolayı gerekli bir zam olduğunu düşünüyorum. Yani şimdi durumu olmayanlar için daha değişik bir yöntem yapılabilir. Hani e, daha farklı bir şey yapılabilir. Askıda ekmek projeleri var. Bunlara başvurabilirler. Veyahut da daha farklı bir şey yapabilirler. Veyahut da belediyenin daha farklı bir şey yapabilir. Ama şu an yani bence gerekli bir zamdı. Hani sonuçta şöyle, şimdi bizim ailemiz üç kişi. Biz üç, üç ya da iki ekmek alıyoruz günde. Ee, bize yetiyor. Ama yetmeyenler de olabilir, ihtiyacı olanlar da olabilir. Bunlar için de hani askıda ekmek projesini daha da geliştirmeleri lazım. İhtiyacı olanlar için daha da farklı bir şey yapabilirler. Ama onun haricinde bence gerekli bir zamdı. Sonuçta fırıncıları da, yani sonuçta bu işi yapan insanları da düşünmek lazım. Bu işi yapan insanların da geçimi var. Bu işi yapan insanların da çocukları var. Yani bence gerekliydi ama ihtiyaç sahiplerine gelince de onlara daha bir tabii çözüm bulmalar lazım.
E, zam fırıncının bir karı değil. Bu una, oduna, kağıda, poşete gelen e, zamların farkı. Yani eğer bu bir yirmi beşten çalışılırsa yani bu fırıncılar bir ay dayanamazlar. Bir ay dayanamazlar. Ee, şunu söyleyeyim sana. Önce unun zamını durdursunlar. Unlara acayip zam geliyor. Ee, kağıda, poşete, oduna bu zamları durdursunlar. Tek bunlara zam gelmesin, ekmek bir lira olsun, bir yirmi beş olsun. Bak unun torbası olmuş bir yüz on altı lira. Yani fırıncı buna nasıl dayanacak?
Fırıncı buna dayanamaz yani. Ee, ha bir de şu var. Ee, madem bu kadar zamın peşine düşüyorlar, şu marketlere gelen zamları önce bir halletsinler. Her, her gün işçi tutmuşlar marketlerde, her gün etiket değişiyorlar. Bunlara niye bir çare bulamıyorlar? Yani bu en basiti Esenlik. Esenlik belediyenin mamulü. Her gün etiket değişiyorlar. Önce bunları, bu zamları durdursunlar. Yani bu ekmek mi bu kadar şey oldu yani? Ha bu yetkililere de söyleyin. Gelsinler bir gün burada e, çıkardığımız ekmeği kaç lira ciro yapıyor, ne kadar yapıyor, hele bize kaç lira kalıyor. İnan ki yömyemiz bile çıkmıyor bizim. Yömyemiz bile yoktur. Yani bedava içeri girdik, una borçlandık, oduncuya borçlanıyor, maliyeye, sigortaya borçlanıyor. Kar yok ki. Kar olacak ki biz bunları şeyler dönelim. Ha bize yapmayın diyebilirler ama bizim bu işten başka da yapacak hiçbir şeyimiz yoktur. Poşeti biz poşetin kilosunu üç buçuk milyon alıyorduk, şimdi on iki milyon. Kağıdın balyası e, altmış lira, yetmiş liraydı. Kağıdın balyası olmuş yüz yirmi yüz otuz milyon. Yani bu fırıncının karı yok ki.
Kötü mü oldu?
Vallahi hiçbir bilgim yok ama hiç iyi olmadı. Bu virüs zamanında da yani hiç sırası değildi yani gerçekten.
Durumu olmayan.
Zaten iş yok, bir şey yok. Yani iyi yapmıyorlar. Ne diyeyim ki?
Peki,
Maaşa zam gelmiyor ama geliyor on milyon, yirmi milyon. Ama ekmeğe buna şuna sürekli geliyor.
peki siz ekmek günde kaç tane tüketiyorsunuz? Ekmek tüketimi.
Vallahi biz dört kişiyiz yani günde iki üç ekmek gidiyor yani. Çünkü yememeye çalışıyoruz yani kilo da alıyoruz yani bu sene. Ne bileyim ya, yani kalabalık aileler var. Evet, çok kalabalık.
Aileler ekmek alamıyor.
Benim bir arkadaşım var gerçekten durumu çok kötü. Yani ne yapacağını bilmiyorlar. Bilmiyorum ne olacak ya. Sonumuza Allah hayır etsin.
Alacak şimdi.
Nasıl alacak gerçekten bilmiyorum. Ne eşi çalışabiliyor bu virüste, ne oğlu çalışabiliyor. Dört kişilik bir aile yani çok çok zor durumdalar.
Allah yardım etsin.
Gerçekten çok zor durumlar. Allah yardımcımız olsun.
Ya vatandaş için kötü oldu. Çünkü asgari ücret sabit kaldı.
Evet.
Yani piyasada yüzde on beş, yüzde yirmi civarında ürünlere zam geldi. Örneğin ben gıda sektöründe çalışıyorum. Ürünlerin çoğuna zam geldi. Yani süt ürünleri olsun. Sadece peçete ve deterjan grubuna, o da devlet kontrol olduğu için zam gelmedi. Gıdanın çoğuna zam geldi zaten. Ya vatandaş için aleyhine olan bir durum. Yani yıl sonu zamla beklenen bir durumken erken bir zam oldu. Yani günde e, kişi sayısına göre ya üç kişiyiz, günde dokuz on tane ekmek tüketiliyor. Yani bu, bu ekmek zammı kesinlikle belediyenin yaptığı bir şeydir. Belediye ekmeğe zam yaptığından dolayı, yani bir yirmi beşe yakın bir on fiyat çektiğinden dolayı Fırıncılar da haklı olarak yani kira olduğu için, giderler fazla olduğu için onlar da zam yaptı.
Diyorsunuz.
Valla bilmiyorum yani un, un falan pahalı olduğu için normaldir yani.
Normal.
Unlar. Yani durum olmayanlar da yani o, tabii devlet ona göre düşünmesi lazım ama yani. Yani
İşte onu yapamadı, olmadı öyle.
devlet düşünmesi lazım. Şimdi devlet bilmiyorum yani. Devletin na- nasıl davrandığını, nasıl yapacağını.
Peki günde kaç tane alıyorsunuz?
Biz köyde yaşadığımız için yani he he doğal kendimiz ekmek un yapıyoruz onun için.
Ev ekmeği.
Vallahi bir buçuk değil, bir iki yüz elli iken adamlar alırken zorlanıyor. Pandemi bilirsiniz, hastalık var.
Evet, şimdi durumu olmayanlar var.
Belediye ekmek verdiği halde ekmeği kesen belediyenin işleri var bilirsiniz. E iş yok, güç yok. dört beş aydır bu hastalık çıkmış, devlet bir milyar para verdi. Bu adam bir buçuk nasıl ekmek alsın? Siz kendiniz içindesiniz, kendiniz görürsünüz. Zaten tütün alırsan orada yasak ettiler. Normalde içtiğimiz bir tütün orada yasak ettiler kardeş. İş zaten yok. Allah yardımcımız olsun. Başka diyecek bir şey yok.
Un, odun her şeye zam geldi. Sadece bir ekmeğe zam gelmemişti. O da bu korona falan virüs dayağını biraz gecikmiş bir zam oldu ama yine de tepkiler devam ediyor.
Dün valilik de e, karar aldı. E, yapılan zam usulsüzdür diye geri bozuldu.
Evet.
Bununla ilgili neler söylemek istiyorsunuz? Belediye falan denetliyor.
Yani şu anda e, bozulma gibi bir karar yokmuş. Tayini çıkan herhalde bir vali yardımcısından dolayı öyle bir şey demişler.
Valinin oy birliğiyle karar verdi.
Fırın
Belediyede denetliyor.
denetleme var ama daha herhangi sonuçlanmış hiçbir şey yok. Ekmek zammı devam ediyor. Virüsten dolayı da devam artı bayağı bir sıkıntılar var.
Madem
İnşallah bu şekilde bir ortak karar onlar alırlar da biz de kurtuluruz.
Onun kilosu ne kadar?
Bunun kilo, kilo olarak değil de elli kilo babında yüz yirmi T L.
Bundan dolayı aslında iki tane oda başkanları fırıncılarla uğraşıyor. Açıkçası e, bizim fırıncılar odası bir de esnaf sanatkarlar odası birbirine ters düşmüşler. Olan bizim gibi fırıncılar oluyor. Ekmek bir milyon, bir lira yirmi beş kuruş iki sene önceydi. iki senedir herhangi bir e, şey gelmedi. iki bin on sekizde geldi bu. iki yüz gramdı. iki bin on dokuzda tekrar yüz yetmiş gramı aldı. Madem bu bir senedir, bir senedir madem yüz yetmiş gramda bütün fırıncılar yüz yetmiş gramda çıkartıyor. Bu ekmek yüz yetmiş gram. Ama dün zabıta geliyor yüz yetmiş gram değil iki yüz gram. Neden bir senedir bu Malatya fırıncılar bir senedir yüz yetmiş gramda çıkartıyor? Artı her sene odamız, oda zamını yapıyor. Devletimiz zamı yapıyor. S S K'ya, maliyeye, Bağkur'a her sene yılbaşında. Dükkan sahibi yüzde onu zamını yapıyor. Ekmek bir yirmi beş. Esnaf Sanatkarlar Başkanı Şevket Bey e, fırıncılara şey yapmış. Biz de geçen sene Şevket Bey'de bir sicil kastresi alıyoruz. elli milyona, şimdi gittik altmış üç milyon lira.
Kendisi bile zam yapıyor ama ekmeğe gelince ekmek bir yirmi beş. Yani bizimki ayrı, bizimki pidecilik. Pidecilik olunca özele giriyor. Biz yemek pişiriyoruz, şey yapıyoruz. Bu somuncular fabrikasyon. on bin tane ekmeği üç kişiyle çıkartıyor. E biz bin tane ekmeği akşama kadar beş kişiyle çıkartıyoruz. Ha, somuncular yapmayabilir ama pideye de karışmamaları lazım. Pide lahmacunu var, yağlı ekmeği var, yemeğini pişiriyor. Bu özeldir yani. Bunun belediye de bunu şey göstermesi lazım. Valilik de, esnaf odası e, ters düşmüşler fırıncılar odasıyla, olan esnafı oluyor.